Yorumluyorum kanalına hoş geldiniz. İlk olarak petrolü yorumluyorum. Petrolde bir önceki videoda bahsettiğimiz altmış yedi dolar seviyesini test etti ve buradan bir e, destek olduğunu söylemiştik. Tekrar bir yükselişe geçti. Bu yükselişin yetmiş üç buçuk dolara kadar çıkması söz konusu olarak gözüküyor. Tam olarak yetmiş üç buçuk dolara ulaşır mı? Büyük ihtimalle ulaşacak. Akabinde oradan tekrar bir altmış yedi dolar seviyesini test edecektir. Bu test sırasında da ben kırmasını bekliyorum ham petrolün ve ondan sonraki destek olan altmış üç nokta altmış beş seviyesini, yani e, bu megafon formasyonunun e, desteği olan altmış üç nokta altmış beş seviyesine kadar tekrar düşmesini bekliyorum. O düşüşte ise altmış üç nokta altmış beş ile altmış yedi arasında bir e, gelgit yaşayıp akabinde oradan da elli dolar altına kadar düşmesini ben bekliyorum. Şimdi eğilim analizine bakarsak sitemiz ne yapıyor? Eğilim analizinde bize diyor ki petrol yüzde altmış nokta altmış satışta, yüzde otuz dokuz nokta dört alımda diyor. Halbuki bu oran doğru değil. yüzde otuz dokuz nokta dört değil küçük yatırımcı alımı, yüzde seksen sekiz nokta yedi şu an ve hala petrolün düşme yönlü hareketi sürecek. Yalnız yetmiş üç buçuk dolara kadar çıkma şansı var. Ondan sonra düşüş devam edecektir. Site buradaki veri üzerinde şu an oynamış durumda. Gerçek değerini size söyledim. Bu düşüş devam edecek. yetmiş üç buçuk dolarlar seviyesine çıkma ihtimali var sadece. Bunu dikkate almanızı tavsiye ederim. Bir diğer grafiğimize gelelim. O da altın grafiğimiz. Altın grafiğimiz altın e, bin dokuz yüz dokuz dolarlar seviyesinden e, bin dokuz yüz dokuz dolarlar seviyesine kadar indi. Fakat buradan sonra büyük ihtimalle yükselişe zaten başladı, devam edecektir bu yükseliş. Teknik açıdan böyle olduğu gözüküyor. Şimdi e, burada gördüğünüz gibi düşen trendin e, bin dokuz yüz kırk üç dolarlar seviyesinden kırıp iki bin dolar seviyesini hedeflediğini görüyoruz ve daha önce bahsettiğim iki bin yirmi seviyesini kadar çıkışını ben bekliyorum. Bu Fibo geri çekilme tablosu, Fibonacci geri çekilme tablosu, sıfır değeri ise bunun bin dokuz yüz yirmi sekiz dolarlar seviyesinde. Yani bunu aşağı uzatırsak bin dokuz yüz dokuzdan alırsak yine iki bin yirmi seviyelerinde ne kadar bir hareket bandını göreceğiz. iki bin yirmi dolardan sonra orayı da kırdıktan sonra bu durumda iki bin yüz doksan bir dolarlar seviyesine çıkacak ve daha sonraki hedefi olan bahsettiğim iki bin yedi yüz elli dolarlara kadar ulaşacağını tahmin ediyorum. E, iki bin yedi yüz elli dolar hedefinin süresi ise bu sene sonu olarak görüyorum. altı ay içerisinde bu hedefe varmış olacağını düşünüyorum. Şimdi gelelim buradan Eğilim analizine bakarsak altın yüzde yetmiş nokta dokuz satımda diyor site. yirmi dokuz nokta birde alımda diyor. Bu oranlar yine doğru değil. Yani doğruya yakın diyebiliriz. Gerçek oranları yüzde seksen iki nokta on olarak gözüküyor altında küçük yatırımcının satışı. Yani sitede altında satımın yüklü olduğunu söylüyor fakat değerlerinde fark var. yüzde seksenin altında kaldığını söylüyor. Altında durum bu. Altında ayrıca özellikle Türkiye'deki yatırımcıya her zaman söylediğim bir şey var. Altında gram altın yatırımı ya da ister Cumhuriyet ister Ata Lira, altında ne alırsanız alın bana göre kârdır. Hele bu fiyatlardan. Ben bunu ilk söylediğimde bin üç yüz otuz dolardı. Şey, bin üç yüz otuz T L'ydi gram altın. E, şimdiki değerine baktığım zaman bin beş yüz elli lira. Yani o zaman alsaydınız şu an gramda iki yüz T L karınız olurdu. Bu yükseliş burada bitmeyecek. T L'de e, altının değeri çok daha değer kazanacak gibi gözüküyor. Şimdi geçelim diğer grafiğimize. Euro dolar grafiğimiz. Euro dolar grafiğimizin şu anki durumuna bir bakalım. Şimdi e, Euro'nun destekleri var. İşte bir sıfır sekiz dört yüz kırk altılarda bir desteği bulunmakta. Akabinde ise bir sıfır sekiz yedi yüz otuz sekizde dibi olan bir desteği var. E, bir sıfır doksan beş kırk dörtlerde bir direnci var ve bir on bir seviyelerinde bir direnci daha var. Şimdi buradan e, Euro doların yükseliş yönüne hareket edeceğini tahmin ettiğimi daha önce de söylemiştim size. Burada ilk hedefi bir, e, bir nokta yüz beş seviyesi. Yani bir nokta yüz beş seviyesine çıkacağını düşünüyorum. Bu direnci kırdığında ise daha önceki grafiklerinde göstermiş olduğum bir nokta on iki seksenler seviyesine kadar ilk etapta çıkacak ki sonraki hedefi bir nokta on altılar seviyesinde. O daha uzun vadeli bir süreç ve bu süreç bir on altıları görmesi üç aylık bir periyoda tekabül ediyor. Şimdi Euro doların eğilim analizine dönersek site yüzde seksen bir nokta yetmiş Euro dolar paritesinin satışta olduğunu gösteriyor. yüzde on sekiz nokta üç de alımda. Gerçek değerleri ise Euro dolarda yüzde seksen üç nokta sekiz site burada gerçek veriye yakın veriyi veriyor. Ve gördüğünüz üzere Euro'da satım yüklenmesi var. Bu parite küçük yatırımcı tarafından ciddi derecede satılıyor. Euro e, her an ciddi bir atak geliştirebilir. Bu ataklarda Avrupa Merkez Bankası'ndan gelecek açıklamalar ve Amerika Merkez Bankası'ndan Powell'ın yapacağı açıklamalara bağlı olabilir. Buna da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ama yukarı yönlü olduğunu tahmin ediyorum şahsen ben. Şimdi gelelim bir diğer paritemize. Dolar Japon yeni paritemiz. Dolar Japon yenini e, ilk bahsettiğim seviyeleri yüz kırk bir dolarlar seviyesindeydi ve çıkışın yüksek ihtimalli olduğunu daha önce size söylemiştim. Şimdi tekrar onun e, dolar Japon yeni, Euro Japon yeni ve sterlin Japon yeni eğilim analizine baktığımız zaman dolar Japon yeni üzerinden anlatacağım. Euro'da da görüyorsunuz o değerler söz konusu. E, dolar Japon yeni şu an sitenin, global sitenin verdiği değer yüzde seksen iki nokta altmış küçük yatırımcı satış tarafında. Gerçek değeri ise global diğer sitelerden oluşturduğum total değeri ise yüzde seksen yedi nokta sekiz. Dolar Japon yeni hala yukarı gidecek manasına geliyor bu. Şimdi burada yüz kırk dört dolar seviyesinde bir e, direnci var. Bu direnci aştığı zaman, ki burada da görüyorsunuz iki grafikte de aynı grafiğin biri büyük biri küçük hali. Bunun yüz elli bir dolarlara kadar rahatlıkla çıkacağını tahmin ediyorum ki şu an oluşturduğu değerler yüz elli bir doları net olarak hedeflediğini bana gösteriyor. Dolayısıyla dolar Japon yeni paritesi iyi bir yatırım aracı. Yani Japon yeni değer kaybedecek. Dolar Japon yerinde euro ve dolar Japon yeni karşısında değer kazanacak manasına geliyor bu. Eğilim analizi de bunu teyit eder nitelikte zaten. Şimdi gelelim baş belası Bitcoin'e. Baş belası Bitcoin'imizin yaptığı ilginç hareketlere devam ediyoruz. Şimdi size yakın ölçekte bu hareketini göstereyim. Burada beklediğimiz bir obo vardı. Obo çizimini değiştirdi. Daha önce bahsettiğim büyük obonun şu e, shark paternimizi kenara alırsak büyük obonun e, pullback'ine tekrar geldi ve burada gördüğünüz üzere yükselemedi ve bu kısımda takılı kaldı. Şimdi buradan sonra şu şekilde bir daha küçük boyda obo oluşturmaya başladı. Ve bu seviyelerden benim beklentim, yani gelmiş olduğu üst nokta nedir? otuz bir üç yüz altmış, otuz bir bin üç yüz altmış dolardı. Buradan benim beklentim ilk etapta yirmi beş bin yedi yüz yirmi beş dolar seviyesine inmesini bekliyorum. yirmi beş bin yedi yüz yirmi beş dolar seviyesinden tekrar otuz bin yüz yetmiş sekiz iki yüz dolarlar, otuz bin iki yüz dolarlar seviyesini görüp oradan da sonra e, düşüşün devam edeceğini tahmin ediyorum. Shark paternimizi, yani köpek balığı paternimizi yerine koyarsak bu formasyon da bize hedefinin bin dolar altı olarak halen gösteriyor. Aynı zamanda büyük obomuzun hedefi de bin dolar altında gözüküyor şu an için.
Ee, her iki formasyon da bunu bize söylüyor bağıra bağıra. Bu konuda Bitcoin konusunda ciddi dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Kripto piyasasından her zaman uzak durulması gerektiğini söylüyorum. Çünkü çok kaygan bir piyasa ve <laughs> direkt insanların cebindeki parayı almaya odaklı bir piyasa. Tabii ki bu seviyelerde yükselişle birlikte insanlarda Bitcoin'in ileriye gidiyor mu, işte yükselecek yüz bin dolarla geçecekmiş gibi söylemlerle insanlar galyana gelip alıma yönelebiliyor ama asla tavsiye etmiyorum. Büyük bir tuzaktır bu. Bu gördüğünüz büyük formasyonlar da bunun düşüş yönlü olacağı ve ciddi bir düşüşün geleceğini gösteriyor. Ee, bununla ilgili olarak tavsiyem dikkatli olun. Ee, bunun hala alım satım eğilimi değerleri sitede yer almıyor. Hesapladığım değerleri ise şu an için yüzde seksen sekiz nokta yirmi seviyesinde alımda küçük yatırımcı. Ee, bu da bize düşeceği, düşme yönüne hareket edeceğini gösteriyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi bu bölgeyi geçemiyor ve geçmesi de pek mümkün değil grafiksel açıdan. Ee, bu bölgeden aşağı düşüşü bu rotada işte dediğim gibi otuz bir bin üç yüz doksandan yirmi beş bin sekiz yüz elli seviyesine, ki daha önce verdiğim değerler farklıydı çünkü farklı bir obo çiziyormuş gibi görünüyordu ama durumu değiştirdi ve bize şu an gördüğünüz oboyu çiziyor gibi gözüküyor. Şimdi baktığınız zaman büyük formasyonumuz ve iki büyük formasyonumuz hala bin dolarlar altı seviyesini gösteriyor. Kimseye inandırıcı gelmiyor ama ve lakin ben bunun kuvvetli ihtimal olduğunu düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımızın büyümesi için e, abone olup beğenip ve zili açarsanız ve tavsiye ederseniz teşekkürlerimi bir borç sayarım size. E, büyümemiz için bize lütfen e, ilginizi, alakanızı gösterin. Çünkü her geçen gün size daha detaylı veriler vereceğim. Piyasa konusunda bu bilgiler çok işinize yarayacaktır. Anlattıklarımın hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Grafiklerle size izah ediyorum. Bunu öğrenmeniz amaçlıdır. Kendinize iyi bakın.